Çocuklar, bundan sonra genelde temel dini bilgiler dersi kafamıza, beynimize, aklımıza, kulağımıza küpe olacak şekilde her gün edep, adab, ahlak bunları işleyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Mehmet Ali, edep ne demektir oğlum?
Edep hocam, edep saygılı olmak. Ondan sonra hocam
Çok şey söyledin, aferin. Evet, Enes. Edep nedir oğlum?
Hocam mesela bir ortamda edep anlamında yani böyle duruyor da. Ben şimdi size anlatamadım ama hocam yani uslu durmak amacıyla anlarsanız siz böyle edep
Çok şey anlattın. Aferin oğlum, tamam. Muhammed Salim. Edep nedir oğlum?
Allah'ın bizden istediği.
Aferin. Güzel. 12'den vurdu. Muaz. Ya Zeyt yok değil mi bugün? Ha, o cumartesi pazar gelmiyor. Evet çocuklar. Evinde, kendi evinde sabahleyin kalktığında yorganını, battaniyesini, yastığını toplayıp koyan var mı? İstif eden var mı?
Ben hocam daha bu sabah topladım.
He?
Her gün topluyorum.
Her gün topluyor mu?
Ben her gün hocam.
Battaniyenizi katlayıp evinizde kardolabı varsa kardolabın içine ya da yatağınızın üstüne düzgün bir şekilde annenizin size dediği şekilde yapıyorsunuz mu?
Ben yatağa sererim. Evet.
Ben sorarım. Eğer yapmayan olursa. 2. Kendi evinizde tuvaletleri, lavaboları yıkayan var mı? Parmak kaldırsın.
Yıkıyor derken?
Lavabo, tuvalet yok mu oğlum?
Evet var.
Tuvaleti temizliyorsun. Lavabonun taşlarını temizliyorsun.
Yok hocam.
İşte bunları yapacaksınız. Ne demek yok? Öğretecek anneniz size. Her gün yapacaksınız. Akşama kadar yatmak yok.
Hocam okuldan sonra direkt buraya geldiğim için yapıyorum bunu.
Fark etmez. Daha bir aydan beri kursa geliyor. Ondan önce ne yapıyordun?
Ondan önce yapıyordum, şimdi yapmıyorum.
İki defa temizliyorum hocam.
Evet. Herkes yapacak.
Yapacak hocam.
Ondan sonra tuvalete sağ ayakla mı girilir, sol ayakla mı girilir?
Sağ.
Sol.
Sol, sol, sol.
Sağ diyenler parmak kaldırsın.
Hadi.
Sol ayakla giren tamam.
Sağ ayakla çıkılır.
<laughs> Peki
Evet.
tuvalette ihtiyaç yokken konuşmak nedir?
Günah.
Günahtır, mekruhtur. Yani mekruhun tersi, zıttı mekruh demek küçük günahlar demek, tamam mı?
Mehruh. Günah. Tamam hocam.
Tuvalette konuşulmaz. Ama çok önemli bir şey vardır, acil cevap verebilirsin.
Tuvalet kağıdı yoktur.
<laughs> Kapıda kilitli kalırsın da mecbur kapıyı açın dersin. Ama durup durup şarkı söyleyen mi? İlahi söyleyen mi? Böyle abuk subuk konuşanlar mı? Gazete okuyanlar, video seyredenler falan.
Tuvalete
Bunların hepsi pis işler.
hocam öyle günah.
Amerikalılar hocam çok yapıyor bana.
Şeytan ve cinler
Ile birlikte konuşuyor.
lüzumundan fazla tuvalette durana kalbine ne yapar? Yuvalanır. Şeytanlarla beraber olursun. Tuvalette çok durmaz insan. Sol ayakla girer. Tuvaletini yapar. Adab üzerine küçük tuvaletse büyük tuvaletse fark etmiyor. Bakın ayakta bevletmek, işemek yani ayakta tahrimen mekruhtur, haramdır yani. Kabir azabında kabirle girenlerin azap çekeceklerin en büyüklerinden bir tanesi ayakta bevledenler, ayakta işeyenler, kabirde yılanlar, fareler, akrepler, zebaniler güm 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 çakacak onlara. Neden? Şimdi ayakta çiş yaptığın zaman kiloduna damlıyor sidikler. Şeytanlar, cinler pantolonunda oynayıp duruyorlar. Onlar pis olan yerlere koşarlar. O şekilde namaz kılsan namazın olur mu? Ey gafil Müslüman!
Ey Müslüman.
Olmaz.
Hocam lavaboya gidebilir miyim?
Anlaşıldı mı? Bak şimdi. Edep demek sadece terbiyeli oturmak durmak değil.